Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Birkaç gün önce Kara Kuvvetleri Komutanlığı eğitim atamasını gerçekleştirmişti. Birçok kişiyi sevindiren olay 2021'e 3 olan kardeşlerimizi mutluluktan mutluluğa teşvik eden birçok kardeşlerimizi sevindirmişti. Bugün sizlere Türkiye'de eğitim görecek tüm kardeşlerimizin eğitim yerlerini sizlerle birlikte açıklayacağım kardeşlerim. Ortalama bir 15'lik 20'lik eğitim yerleri var, eğitim birlikleri var. Her kardeşimizin her eğitim birliği de farklı olduğu için bugün sizlere bu güzel eğitim yerlerini hep birlikte bahsetmek için sizleri bir araya topladım arkadaşlar. Öncelikle ilk eğitim atamasını gerçekleştiren Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkez Komutanlığı Isparta Terörle Mücadele olan yerlere gidecek kardeşlerimize hayırlı olsun. Isparta Terörle Mücadele Komando Birliklerindeki eğitim süreçleriyle birlikte görecek kardeşlerimize de zorluklar görülecek. Tabii ki zorluklar her zaman olacak ki yarın bir gün iyi bir mevkiye gelmeniz lazım arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun. Isparta Terörle Mücadele çok güzel bir eğitim birliği arkadaşlar. İkinci eğitim birliğimiz arkadaşlar Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Etimesgut Ankara'da gerçekleştirecek. Ortalama eğitim süresi 3 ile 3,5 ay sürecek arkadaşlar. Isparta Terör Mücadele'nin eğitim süreci ise 4,5 ile 5 ay arasında gerçekleşecek arkadaşlar. Piyadeler ayrı, komandolar ayrı olarak belirleniyor arkadaşlar. Eğitim süreçleri de ona göre farklılık gösteriyor. Üçüncü eğitim atamanızı gerçekleştiren Topçu Füze Okul Komutanlığı Polatlı Ankara gerçekleştirmiş. Ortalama 3 ile 3,5 ay süreci var eğitim süresi arkadaşlar. Ve bir sonraki eğitim atamasını gerçekleştiren İstihkam Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Narlıdere İzmir arkadaşlar. Güzel yerdir. Bir sonraki eğitim atamasını gerçekleştiren MEPS Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Mamak Ankara. Bir sonraki eğitim atamasını gerçekleştiren Hava Savunma Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Meram Ankara. Bir sonraki eğitim atamasını gerçekleştiren Bakım Mühimmat Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı 6 Eylül Balıkesir. Bir sonraki eğitim atamasını gerçekleştiren Ulaştırma Personel Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Gaziemir İzmir. Ulaştırma güzel bir eğitim sistemi arkadaşlar. Ulaştırma olarak eğitime gidecek kardeşlerimize hayırlı olsun. Güzel yani. Ortalama 3,5 ay eğitim süreci var. İkmal Maliye Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Maltepe İstanbul. Sahra Sıhhiye Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı İlkadım Samsun. Askeri Veteriner Okulu Eğitim Merkez Komutanlığı Gemlik Bursa. 1. Komando Eğitim Tugay Komutanlığı Manisa arkadaşlar. 1. Komando Eğitim Tugay Komutanlığı'nda eğitim görecek kardeşlerimize de bir kez daha hayırlı olsun. Ortalama eğitim süresi 4,5 ay ile 5 ay arası değişmektedir. Tabii ki birlik komutanlarımızın kararına göre değişen bir durum bu. 5. Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı Sivas. 15. Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı Amasya. 59. Havan ve Topçu Eğitim Tugay Komutanlığı Mersin Merkez Erzincan, pardon Merkez Erzincan. 59. Havan ve Topçu Eğitim Tugay Komutanlığı Merkez Erzincan ve olmazsa olmazı eğitimlerin en güzeli, en zorluklarında görev yapacak bazı kardeşlerimizin eğitim yerleri Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkez 58. Komando Eğitim Alay Komutanlığı Burdur arkadaşlar.
Ortalama eğitim süresi 4,5 ay ile 5 ay arası değişmektedir arkadaşlar. Bir sonraki eğitim atamasını gerçekleştiren 3. Piyade Eğitim Tugayı Eğitim Tabur Komutanlığı Burdur arkadaşlar. Birçok kardeşlerimize gerçekten hayırlı olsun. Ortalama kaç tane eğitim birliği var? Burada hemen sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kaba hesabıyla 20 tane eğitim birliği var. Birçok kardeşimize gerçekten hayırlı olsun. Çok sevindik adlarına arkadaşlar. 18 Nisan'la 24 Nisan arasında eğitimlere katılış yapmaları gerekiyor. Herkese şimdiden hayırlı olsun dileklerimi de tüm samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Bazı eğitim süreçleri zorlu oluyor arkadaşlar. Bilmenize fayda var. Tabii ki zorluk göreceksiniz ki yarın bir gün iyi bir mevkiye gelmeniz gerekiyor bu süreçte arkadaşlar. Zorluk görmeniz lazım ki yarın bir gün arkanızı döndüğünde ben bu zorluğu gördüm ki bu zorlukların arkasında yatan bir sefa var, bir zafer var diye söyleyeceksiniz kendi açınızdan arkadaşlar. Birçok kardeşlerimize hayırlı olsun. Piyadeler ayrı, komandolar ayrı olarak ikiye ayrıldı arkadaşlar. Komandolan eğitim birlikleri mesela örnek veriyorum. Terörizmle mücadele Tatbikat Merkezi Komutanlığı Isparta, ondan sonra arkadaşlar Dağ Komando Okulu Eğitim Merkezi 58. Eğitim Birliği, ondan sonra arkadaşlar yani bazı komando birliklerimiz var. 1. Komando Eğitim Tugay Komutanlığı Manisa. Bu gibi eğitim birlikleri tabii ki olması gerekiyor arkadaşlar. Komando olan kardeşlerimize ve piyade olan kardeşlerimize buradan tekrardan hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın arkadaşlar. Hep birlikte yorumlarınızı okuyalım, cevap verelim. Oruç oruç gerçekten böyle işten gelerek sizlere anlatmak istedim bu durumu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar kardeşlerim.